İlişkilerde takılıp kalmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi karşı tarafın değişmesini beklemek. Birçok ilişkide bunu görüyorum. Bazen bu anne, bazen ağabey, kız kardeş, çocuk, partner, iş yerindeki, sosyal çevredeki arkadaş gibi kişiler olabiliyor. Ve gelip sürekli ben onlar için bu kadar doğruyu yapıyorum. Onlar için hep doğru şekilde e, hareket etmeye çalışıyorum. Onlara hep iyi davranıyorum ama bir türlü benim neden bu kadar iyi olduğumu takdir etmiyorlar, görmüyorlar, anlamıyorlar, aynı yanlış davranışlara devam ediyorlar diye sürekli bazen ilişkinin içine takılıp kalıyorlar. Halbuki anlamadıkları şey şu: bazen bir ilişkide karşı tarafın değişmesini beklemek, sonsuzluğu beklemek gibidir. Yani hiçbir zaman aslında bu olmayacak. O zaman bunu bekleyen kişi kendisini inanılmaz derecede yıpratacak. Peki ne yapması lazım? Belki ilişkiyi sonlandırması lazım. Eğer sonlandıramayacağı bir ilişki içindeyse o zaman belki uzaklaşması gerekecek. Ona bir toksik ilişki gibi bakması, daha az iletişim içinde olması gerekecek. Belki evini değiştirmesi, başka bir yere gitmesi gerekecek. Belki yeni bir arkadaş edinmesi gerekecek. Ama o kişinin değişmeyeceğini bilip artık hayatına farklı bir kişiyle devam etmesi gerekecek. Bu bir partnerse evet, başka bir partner bulması gerekecek. Ama karşı tarafı beklediği sürece, onun değişmesini beklediği sürece, onu anlamasını beklediği sürece o acı çekmeye devam edecek. Lütfen bu durumdaysanız bunu fark edin. Eğer kendiniz bu şekildeyseniz ve bunu yapamıyorsanız yardım alın ama bu durumdan mutlaka kurtulun. Sevgiler.